Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Şöyle bir oturayım da bir selam verin bakalım.
Batacak.
Batmaz batmaz.
Uyluyorsun ama ha.
Arkadaşlar Gülayş'tan geliyor. Anneme bugün şey yapacak. Ne yapacak abla?
Yap, damlama.
Ha. Annem bahçeyi ekme dedim, yok dedi, ekeceğim ben dedi, üstünden yiyeceğim, üstünden seviyorum, koysun yemeği. Gülayş'a gittik, malzeme aldık geldik. Bugün Allah izin verirse orayı bugün yapacak bana. Yolda gelirken de anneme şey topladım geldim arkadaşlar. Bu pek batıyor. Dünyaya biz var ya, yedi koy gezdik bu kadar bulamadık ama.
Şimdi mi gittin? Hı.
Dünya taşı, bu tatların, Acı Göl'ün öte yanında. Oradan geçtik Kuru Göl, Ağırlı. Ondan sonra öte yanda şey, bizim patateslerin koyu. Gösterli, Sofular, Denezi.
Sosaya da geçtiniz.
Yani o yoldan geldik ta.
Ha o ha. Susayla.
Helal doğru gitsek helal Kayseri'ye varırız vallahi diyorum bak.
Ha gideydin onlar. <laughs>
Topladığımız bu kadar şey bulamadık. Kangal.
Biz Adana'dan gelirken böyle senin gibi gezdiydik.
He.
Bir tane bulamadıydık.
Buradan da Müzeyyen Balkır'a selam olsun. Elmas Bey göresim geldi yazmış. Onun bir videosunu çektirmiş. Hem ondan konuşalım hem sohbet edelim. Sen de selam söyle bakayım bir izleyicilere.
Ben de ona göresim böyle göremiyorum gayrı. Yolum rah oldu. Ev ayrıldık. Hane ayrıldı hane. Ayak olsa ah uçarım ayak yok yavrum kusura bakma. Selam olsun gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Allah işini rast getirsin. Allah karanın üstünüzden kaldırsın yavrularım. Allah diğerisi göstermez. Cümleyle yaşam kuzularım cümleyle. He.
Annemin yiyeceği kangalı buldum arkadaşlar.
Annem bunu bir hata yer. İki hatası dursun da.
Görüyor musun?
Ha bak bunlar güzelmiş.
Hepsi güzel, hepsi güzel.
Çoğu bana dönmüş, kocamış ya. Vay dünya vay vay. İki kız bir dünyaymış. Kurban olduğum eyle. Nesini yakmış her şeyini şey yakmış. Ne şey diyorum yakmış Allah'ım. Her şeyi kurumuş.
Arkadaşlar annemin böyle olduğuna bakmayın. Annem bir laf var ne derler, üfler geçer ne bileyim neyi. Ne derler abi?
Su yürürse yolu süpürü geç.
Ha. <laughs> <laughs> Annem var ya. <laughs> Bak gülüyor bak.
Öyle lan. İşte kafa öyle alıştırmıştık vaktinde. Alışmasaydık Karabey'e göç diye koyduk şöyle.
Ben bunu soyayım da
Yükselmiş de kötü işleri sevmiyorum. Öyle her şey temiz olacak. Her şey.
temizi sever bu.
He, dönüp bakacağım bir de arkana ona şöyle şey olmuş diye. Bir de su serpilirsen oh topraklar gül gibi kokar.
Arkadaşlar eskiden yuka yaptırırdı mesela bu şimdi yaptırmıyor karı da. Yalnız kaldığından. Ekmeğine öyle iyi açmadı ama ayrı kayardı.
<laughs> Benim sırrımı verme oğlum.
<laughs> Olan, <laughs> olanı söylüyorum ama.
Onlar da ekmek hapıydı da ekmeği atma oğlum.
Yalan mı?
Ben de açım deyiptim. 6 ay yok ekmeği.
Tek senedir. Tuz da getirir mi tuz?
Tam benim de şey, şurada bir şey var.
Ne var?
Zikke çakmış kardeş diye. Ya körekenlerine mi çaktı? Zencine orada sokmuşsun ben de.
Yapacak malım yok, melalım yok araba. Al bakalım.
Sen de onu ağzına at.
Al al ben yerim sen.
Kim gitti de kankalar?
Cansu, Ömer, Yüksel, Leyla. İyi gezdiler ama.
Çocuklar hanlarda.
Ömer Ağalı'ya vardık, Ağalı'nın içinden geçen gün bakkal gördük.
Hı?
Kutlucan dondurma dedi. <laughs> Ondan sonra orada durmadım. Kulu göle vardık, orada dedi. Ömer söz sana köye varınca köyden alacağım dedim. Buraya He.
Unutmaz ki.
Buraya geldik kardeşim orada. Kalbi Hanım oğlunu oradan aldım. Kangıldattı kanka biliyor musun? Bunun şeyiymiş, kurt yemiş bak. Kurt yiyen kangıldattı değil mi?
İyi. Ağzını biraz da küçülür. Dallarda hiç yaprak yok da yüksek bazı dağlarda yaprak çıkmış. Kara çalıp duruyordu.
Hmm. Bunu bile tatlı var ya hu.
Onu pek severim ben şey soyup sap demeyi.
Bir tane izleyicimiz yazmış.
Hı?
Bir tane izleyicimiz yazmış. Ben Samsun'da yaşıyorum. Sizin yediğinizi ben onu hiç görmedim dünyada demiş.
<laughs> Bir de sen uğra diyeydin.
Sen bunu yiysen tadına bir baksan.
Demiş şey aşık öyle abi demişmiş. Bu yenir mi diye. Ayağında soymuş bilmiş, soymuş. Bu yerde hastalanmış adam. Götürememiş. Fazla yemiş.
Sen bunu bul da böyle tazesini.
Vallahi. İçikte ekmek, içikte tuz. Oh.
Yufka ekmeğine bir iyi bak bir.
Ah o dişlerim olsaydı diyor anam. Diş hiç kalmamış. Bir de düşme orada. Çıkma orada, düşme orada.
Burasına bak da şu kurt yeme de.
O onu yiyenden biz bunu yedik.
Bizim çocuklar bile seviyor bunu arkadaşlar. Yemeyecek bilemem tadını bunu. Yüksel bir sever bunu. Ömer de şey ne diyor biliyor musun? Kurt kuyruğuna. Ne diyordu kızım? Böcek adı diyor. Getiremedim böyle.
Ötün geldiniz gittiniz ya. Yanıma geldi beni bir kucakladı, öptü. Ben de onu öptüm. Bizde kim vardı biliyor musun dedi. Ben de kim vardı dedim. İlkay, İlkay diyor. İlkay mıydı küçüğü? Kara kızın adı İlkay.
He. He onlar vardı.
Onlar vardı. Onlardan diyor şey aldık geldik diyor. Derladığınızın adı ne lan? Sulu ya. Dondurma.
Ha.
Yedik diyor. Onlar daha duruyor, ben buraya geldim diyor.
İlk aldı dondurma aldı. İlk aldı geldi.
Ha böyle ya. İçine oradan gel içine bak hele.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arada o zaman ben malzemeyi düzüm. O zaman görüşürüz.
İşte karık ne yokmuş değil mi lan?
He?
Karık ne yok mu? Hani sızlaştı.
Şimdi bu sürprizini göreceğim. Suyun dibine o damlayan yerlere ekeceğim. Döverken de dibine çekeceksin şöyle. Aynı karık gibi oluyor. Bizimkileri hiç görmedin mi?
Yapalım inşallah da görün o zaman. Bakalım bakalım.
Ya öyle diyeceğiniz gayrı.
Şeyi hortumu da yeni aldım biliyor musun? Bizim evde öyle kireçlenmiş ya. 60 metresi 180 lira bir şey değil. Sana 3 sene gider. Çok çıktığını bir bittiğini toplarım. Garaja koyup baharın gidip düzerik. O zaman bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, temelini attık. Şöyle. <laughs>
Yok mu daha?
Kazıklarını çaktım şöyle güzel. Şöyle bak. Ingıldama imkanı yok. 60-70 santim var bu. Tabana girdi, bir tanesi uzundu. Çektim çıkaramadım. Şimdi buraların uçlarını delecek. Arasını buranın araya ölçeceğim. Karşının araya da ölçeceğim. 7 tane şey yapacak bura.
Yüksel'in o yana da mı çakılacak da?
He, oraya da çakacağım, oraya bağlayacağım, gelecek şöyle gerdirecek. Ona da şey bağlayacağım, hortumları bağlayacağım. Hortum da aldık arkadaşlar. Eski bizim çıkan hortumları şey diyeceğim. O da onlar kireçli su olduğundan gözleri tıkanmış. Annem onunla uğraşamaz. Şunun içinde malzemeleri var. Evet arkadaşlar. Şimdi damlama yaptık görüyorsunuz. Damlamaya başladı. Bunların arası 25 santim herhalde arkadaşlar. Tayyip. Tayyip. Gel de buradan kaçıyor lan. Bu kırık mı yoksa şuna bak hele. Arası çatlak gibi aynı sanki. Ne?
Şundan kaçırıyor.
Hangisini kaçırıyor?
Hemen kapat gel abi. Öyle.
Ha, orada mı kaçırıyor?
Abi bekle orada.
Orada mı kesecek şeyi?
Hı, buraya da sar.
Ha, orada şey sar da. Arkadaşlar damlamamız yapıldı. Görüyorsunuz ışılıyor bak şöyle. Yarın bir günde stili alacak. Stilleyecek. Annem de ortaya girecek. Buralardan otun çöpünü alacak. Aralarını geniş yaptım bizimkinden. Bizimki 55 santiminde bu 75 santim bunun arası. Şu ikisi 80 santim. Kalem gibi oldu görüyorsunuz.
Tayyip de bizim sucu. Menduh'un, bizim Menduh'un oğlu. Bu da sucu çalışıyor. Musluğun şişini bu ayarladı. Musluğunu aldık geldik. Kapattın mı? Aman. Kapat. Kapat.
Kapat gel konuş lan.
Abi kapatamadım ya.
Babaanneme de konuş.
<laughs> Bayağı tazik değil mi oğlum suyu? Gözün aydın.
Allah razı olsun. Ders cümleye.
Gel bir bak bakalım diyorum da arkadaşlar gözüm yemiyor diyor. Gözün yemiyor da nasıl göreceksin ya abi?
Vallahi gözüm işim var. Ne şey görecek ya. Zamanla görme soğuklukta.
Dudaklarına şey yedin ya kararmış.
Vallahi ama.
He.
Ana.
Kangal yedin ya sabahını.
Aman aman bak çiçeklerini açıldı. Gören sana da sebep oldu. Ya.
Kuyu da dağıttık arkadaşlar.
Allah elinizi kurban oldum Allah.
Kuyunun suyu az.
Ben dualarımı siz dağdan taştan esirgesin.
Amin. Biz senin duanı alırsak bize de ne mutlu.
Ha. Allah Allah sizin yavrularınız da size içsin. İsraf etmesin sizinle.
Amin.
Islattınız beni.
İsraf ıslandı. Gümüş ol. <laughs> Sen de Allah ilk sırasına kalsın. Şöyle sevdiğin kızlar düşsün senin talihine da.
Amin amin.
İyi görmüşsün. Şu bahçemi öyle tut. Şu anda kestireceğim unut. Kestiriyorum ben onu.
Kesin yapacağın gitar bu ya.
Hemen dua diyeyim şu üçü yeter.
Abacan şu tepeyi iki yeter.
Vallahi yeter şu ama kaldırırsın.
O zaten kurumuş. Oradan ayrılmışmış dibine.
Şuradan tek koktan keser mi ki motoruyla?
Keser keser.
Ta kokuya bakma şura var ya şura.
Hile cahiyim çığır. Oradan değil şu bükümde şu an.
İşte daha da arka var ya hura hura.
Ha ha.
Şura.
Ha o arada nasıl duvara değmesin.
Şuradan alır anca oradan alır başka yerden alır.
Nasıl iyi oldu mu iyi?
Oo acayip olmuş. Görülen şu kötüsü mü olur? Akıyor bak.
İyi oldu, iyi oldu. Eline sağlık.
Daha stil olunca daha güzel olur.
Stil zamanı gel. Bir de avan görüm zamanı gel.
Görüm zamanı mı? Bana görüm zamanı diyen benim görme işini anlamam. Ben ancak su işini anlarım.
Ben gördüğüme bak gel de diyorum.
Ha görüncük mü bak diyorsun?
Görüncüye bak. Arkına arkına.
Geniş yaptım şimdi mouse'u geçsin diye böyle.
Ha iyi bol olsun. Bol, bol.
He.
Tarla çok boş ver. Ben sana daha bol isterirdim.
Keşke arasını daha siyrek isteyeceğim.
Keşke daha bol isteydin. Ya şeyin aldığın şey gitmez.
Biberle toprakına daha iyi olurdu buna.
Ya biberini toplamasını toplar sen zaten dövdükten sonra bir iki dövdükten sonra zaten içine girmez bir daha.
Aman bunlar toplanınca var ya ben
Zaten girilmez.
He. O zaman da kızlar geldiğinde içine oturum otunu alırlar.
onlar karpıstırırım, onlar isterim. Zaten 10 gün mü 9 gün izin veriyorlar. Bayram izini.
Sen bunu buradan içine girmene gerek yok. Oradan açacaksın. Buradan bakacaksın. Sulandığını kapatacaksın.
Ne kaç saatten sulayayım la?
Kaç saat? Bir saat suladın gider.
Yeter mi?
He canım.
Zaten ikindin okundu mu başla sulamaya dışarıda oturuyorsun ya.
Akşam serinliğinde.
Akşam ezanına kadar akşam ezanı kapatın giren eve.
Ha iyi. Tamam.
Öyle iyi olur.
Oradan kapatıyor değil mi?
He oradan.
He he oradan oradan.
İyi.
Oradan kapatacaksın. İki güne bakacaksın.
İnşallah, inşallah.
Bura hiç değme, bura iyi, bura şey.
Salatalığını, domatesini.
He.
İyice çıtlık ne tohumu ne bulduyduk da kaldı. Kaldı. Ne ekeceğim? Ama dişlerim yok.
Ne yapacağım da çıktı.
Çıltığına boş ver sen çıltımayacaksın git havada.
Zaten postu yiyor.
Kışın yiniyorsun.
Pırasayı da hiç silemeyeceğim.
Senin ekeceğin ne biliyor musun? Domates. Bir tane domates ek. Yeter tek bir.
He.
Kalanı da bir de salatalık ek.
He.
Kalanı da biber ek.
Karabatlıcanı birine de. Nasıl iyi oluyor?
Karabattan bildi vardı. Ne bir sevmiyorum bu. Birden büyümüyor.
O bundan büyüyor, bu damlamadan büyüyor.
Değil mi?
He.
Biz öyle öyle kalktıydı.
Nasıl iyi olduydu he.
Bildir benimkinde de var. 3-4 tane olduydu.
Evet arkadaşlar işimizi gördük. Şeyimizi dağıttık, suyumuzu, kuyuyu dağıttık.
Sağ ol kuzum, sağ ol. Ama sıcakta bina vurdu.
Vallahi
Boynunda kurucu hiç şey etmedi, yumuşamadı.
He.
boynumda da kireçleme mi var?
Allah'ım
Şey mi kalkmış, kuruş mu kalkmış bilmiyorum valla. Boyun fıtığım var.
Vallahi bizde şey var şöyle elime diyorum ben tık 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 ondan çiğitti. İyi oluyor.
alıştırıyor.
O zaman ben kaçar.
He.
Allah'a emanet olun siz.
İyi Leyla gele selam söyle.
Hay sen de kuzum, Allah esirgesin delisine, tolusundan, kazasından, belasından.
Senin dua yeter bize.
Haydi. Keşke şunları da alsaydı bari.
Anca yetiştik ya.
Buna ne? Aynı.
Çatlaması alırız sonra.
Evet, şu çatlı ama şu tepeden bak hele.
Çatlıyor çatlıyor daha ya.
Soğuk. Soğuk almış tepeleri aldım geçen de.
He.
Kurban olduğum Allah'ın ettiğini kimi dersin.
Arkadaşlar bak daha bağları uyanmadı. Soğuk almış bunları şöyle. Geçen.
Hiç yok mu Yüksel?
Yok yok. Bilmiyorum bundan sonra çatlar mı çatlamaz mı? Çoğununki soğuk almış cevizleri.
He he.
Cevizimizi kapla.
Bak bu da hiç çatlamamış.
Kesiyorlar cidden çatlasın diye.
Şurada bir tane çatlamış.
Dalları şeyleri he.
Bir o çatlamış görüyorsunuz.
Herkes kesiyormuş şöyle.
Bir iki üç tane orada var. Bak bunlar güzel çatlamış şunlar.
Yükseller kesiyormuş, duydun mu?
He.
Ne kesiyormuş?
Dalları yeniden çatlasın diye.
Dallar zaten çatlak. Bunun hangi şey? Dal işi değil ki.
Çatlak da hani yeniden şişsin diye.
Hele ki süt bağımız iyi.
Şu çatladı şu büyük.
Bak hadi bu Poyraz'a karşı gördün mü?
He.
İşte onu diyor, bu yukarıda çatlamış, bu aşağıda çitmiş.
Patlamış.
Bu gözlerinden üzümleri korkuyor bundan almış.
Var var, üzüm görüyor.
Zaten uyanan üzüm uyanıyor zaten.
Daha 8'de görüyor.
He.
Emeğe boşa gitmedi Yüksel.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben eve gideyim bakayım evde ne var, ne var ne yok. Leyla Kur'an kursundan geldi mi saat 3'e geliyor.
O gelirler, duyumlar.
İnce geldi he.
Evet arkadaşlar.
Annemi orayı bitirdim geldim. Hasan gelin oraya uğradım. Hasan merdiven boyunu boyuyormuş. Oraya batırmışlar bizim şeyciler. Ona biraz yardım edeyim.
He.
Sen ne iş gördün ya?
Ben de dükkanın oraya gittim geldim. Tabağı suladım. Bir de Suyu şöyle ittim, ah yaptım keserine.
Nasıl suladın ya öyle?
Şöyle suyu koyuvurdum gitti.
Allah Allah.
Allah. Orayı da yaptım, orayı da ettim geldim.
Soğanın yüzü açılmış mı? Soğanın eli yüzü açılmış mı?
He, güzelleşmiş de dükkanına yine gösterdi.
Buradan. Çekilin oradan çekilin.
Orada geldim, Ekmek suladım ondan sonra.
Cüneyt kostu deliğine 15 dakika ne aktı ne doldu var ne dolacağı var.
Öte yandan da etmiş bir eskinde o köşede.
Yapma Ömer.
Etme annem etme.
Şakadan yapıyorum ya ben size.
Şakadan yapıyorsunuz da.
Cüneyt vuruyor arkadaşlar. Cüneyt bana vurdu ayakkabıyı. Bu sefer de şakadan vuruyorum diyor.
Hep şaka.
Ama sana yazmışlar.
İşleri şaka.
Adam öyle Yüksel Baba öyle yapar mı diyorlar.
Ben şu el arabaya götürebilirsem sen yanında ben de şunu çeke durum.
Sana dondurma aldım Cüneyt. Ondan sonra gezdirdim. Yedikoy'a gezdirdim.
Yedikoy.
He. Gezmedik mi?
Gezdik.
İyi. Adam babaya vurur mu? Dediye babaya.
He.
O zaman niye
Buranın şeysi gitsin şuranın pasağını atıyorum. Yarın da bahçeyle uğraşırız.
Bizim bahçede bugün de dermangillerini oraya dün toprak çektilerdi. Bugün dağıtmışlar.
Niye gezdirmedin?
Maşallah dağıtmışlar.
Bir de ters serecekmiş bunu. Ters serdikten sonra biz de burayı sürelim. Şuraları sokalım onları.
He.
Ondan sonra ekelim avarımızı. Dur oğlum Ömer.
Söyleyeyim mi? Bir gün olacak ya.
Bugün Gülağaca gittim çok şiici vardı. Ramazan'ı gördüm.
Stilci mi?
Fazla geç kalma abi diyor.
Bitiyor işte kalan.
Ben de bir iki gün içinde gerek dedim. Onun oraya gidecek gari.
Derman gele çok lazım diye. Orası hep dolu.
He, onlara.
Olsa yetiş karık olur.
Baba.
Sen kendi eken kalanı verin karısı.
Canım ben kendim değilim.
He.
Baba. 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 Baba.
Ben yine de acı alacağım işte, acı için.
Şu sarımsağın olduğu yere de şey yaparız. Sonradan o
Şu serelerini bozmayan da onu stilleyelim diyor şu onlar.
onu şit ona ekerik oraya yine.
Büyüyormuş yo öyle büyüdüm o zaman stilleyirik onu.
Değil mi?
He. Onu öyle bir yere koyup Dalların altında.
O zaman Dur Ömer.
Yarın sökülür o da.
O zaman ben tuvaletlerden gezdim. Gezdirmezsen
Ben gidiyorum hadi Ömer.